Yatsı namazının farzının kılınışı. Yatsı namazının farzı 4 rekattır ve şu şekilde kılınır. 1. rekat. Euzu besmele çektikten sonra, niyet ettim Allah rızası için yatsı namazının 4 rekat farzını kılmaya diye niyet edilir. Niyetten sonra Allahu Ekber diyerek iftitah tekbiri alınır ve namaza başlanır. Tekbirden sonra Sübhaneke duası okunur. Sübhaneke'nin ardından Euzu besmele çekilir ve Fatiha suresi okunur. Fatiha'dan sonra bir zamm-ı sure okunur. Surenin ardından Allahu Ekber diyerek rükuya gidilir ve 3 defa Subhane Rabbiyel Azim denir. Rükudan kalkarken Semiallahu limen hamide ve doğrulunca Rabbena lekel hamd denir. Allahu Ekber diyerek secdeye gidilir ve 3 defa Subhane Rabbiyel A'la denir. Ardından Allahu Ekber diyerek oturulur. Ara oturuşun ardından Allahu Ekber diyerek ikinci defa secdeye gidilir ve yine 3 defa Subhane Rabbiyel A'la denir. Secdeden Allahu Ekber diyerek ikinci rekat için ayağa kalkılır. İkinci rekat. İkinci rekata kalkınca kıyamdayken besmele çekilir ve Fatiha suresi okunur. Fatiha'dan sonra bir zamm-ı sure okunur. Surenin ardından Allahu Ekber diyerek rükuya gidilir ve 3 defa Subhane Rabbiyel Azim denir. Rükudan kalkarken Semiyallahu limen hamide ve doğrulunca Rabbena lekel hamd denir. Allahu Ekber diyerek secdeye gidilir ve 3 defa Subhane Rabbiyel A'la denir. Ardından Allahu Ekber diyerek oturulur. Ara oturuşun ardından Allahu Ekber diyerek ikinci defa secdeye gidilir ve yine 3 defa Subhane Rabbiyel A'la denir. Secdeden kalkarken Allahu Ekber denir ve oturulur. İlk oturuşta Ettehiyyatü duası okunur ve Allahu Ekber diyerek üçüncü rekat için ayağa kalkılır. Üçüncü rekat.
Üçüncü rekata kalkınca kıyamdayken besmele çekilir ve Fatiha suresi okunur. Fatiha'nın ardından Allahu Ekber diyerek rükûya gidilir ve 3 defa Subhane Rabbiyel Azim denir. Rükûdan kalkarken Semiyallahu limen hamide ve doğrulunca Rabbena lekel hamd denir. Allahu Ekber diyerek secdeye gidilir ve 3 defa Subhane Rabbiyel A'la denir. Ardından Allahu Ekber diyerek oturulur. Ara oturuşun ardından Allahu Ekber diyerek ikinci defa secdeye gidilir ve yine 3 defa Subhane Rabbiyel A'la denir. Secdeden Allahu Ekber diyerek dördüncü rekat için ayağa kalkılır. Dördüncü rekat. Dördüncü rekata kalkınca kıyamdayken besmele çekilir ve Fatiha suresi okunur. Fatiha'nın ardından Allahu Ekber diyerek rükûya gidilir ve 3 defa Subhane Rabbiyel Azim denir. Rükûdan kalkarken Semiyallahu limen hamide ve doğrulunca Rabbena lekel hamd denir. Allahu Ekber diyerek secdeye gidilir ve 3 defa Subhane Rabbiyel A'la denir. Ardından Allahu Ekber diyerek oturulur. Ara oturuşun ardından Allahu Ekber diyerek ikinci defa secdeye gidilir ve yine 3 defa Subhane Rabbiyel A'la denir. Secdeden kalkarken Allahu Ekber denir ve oturulur. Son oturuşta Ettehiyyatu, Allahümme salli, Allahümme barik ve Rabbena duaları okunur. Duaların ardından Esselamu aleyküm ve rahmetullah diye önce sağa sonra sola selam vererek namaz tamamlanır. Selamdan sonra Allahümme ente selamu ve minke selam, tebârakte yâ zel celâli vel ikram duası okunur.